Selanik'te halktan biri olarak doğdu. Adı Mustafa'ydı. Mustafa Kemal oldu.
Emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde Atatürk ve Cumhuriyet konulu konferans verdi.
34 yaşında Çanakkale'de Truva Savaşı'nın intikamını aldı.
Ziraat Fakültesi tarafından düzenlenen konferansta Atatürk'ün silah arkadaşlarıyla birlikte verdiği Türk İstiklal Savaşı ile milli mücadeleden sonraki sosyal, kültürel ve ekonomik alandaki kalkınma hamlelerini anlatan Naim Babüroğlu'nu kalabalık bir izleyici kitlesi ilgi ve dikkatle izledi.
O yokluklar içinde bir saniye umudunu kaybetseydi hiçbirimiz burada olmayacaktık. Onun için başta gençler olmak üzere sizlere söylüyorum. Umudunuzu kaybetme eşiğine geldiğinizde o yokluklar içindeki o kahramanların umudunu bir saniye bile kaybetmediğini düşünerek umudunuza tekrar sarın.
Rektörlük Konferans Salonu'ndaki etkinlikteki konuşmasında Atatürk Cumhuriyeti bir gecede kurmadı. 28 Ekim 1923 akşamında gerçekleştirdiği toplantıda Cumhuriyet'in anayasası hazır halde cebindeydi diyen Babüroğlu şöyle konuştu. Kadınlara sağlanan haklardan milli eğitimdeki değişikliklere kadar birçok konuda köklü devrimler gerçekleştiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göç ettikten sonra bile kurduğu ülkeyi yöneten büyük bir devlet adamı olduğunu söyleyen emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu, o savaş meydanlarında yendiği düşmanlarının bile saygısını kazanmış, siyasi, askeri ve insani yönden çok üstün biriydi dedi. Kendisi de Hataylı olan Babüroğlu, Atatürk'ün ömrünün son günlerinde Hatay'ın anayurda katılması için büyük çaba harcadığını, bu yüzden Hatay şehidi olduğunu ifade etti. Konuşması izleyiciler tarafından sık sık alkışlarla kesilen Babüroğlu, konferansında Atatürk'ün ailesi, evliliği ve kadın erkek ilişkilerine bakış açısıyla ilgili düşünce ve görüşlerini de ifade etti. Babüroğlu, konferans bitiminde birçoğu Atatürk'le ilgili olan kitaplarını da okuyucuları için imzaladı.
İskenderunlu
Rektör Yardımcısı ve Ziraat Fakültesi Dekanı Babüroğlu'na günün anısına plaket ve çiçek buketi vererek teşekkür etti.